Merhaba arkadaşlar. Bir fabrikada A B C pillerinin her birinden yüz yirmi bin adet üretilmiştir. A pilleri ikişerli kutulara, o halde yüz yirmi bin bölü iki dediğimizde kutu sayısını, B pilleri dörderli kutulara yüz yirmi bin bölü dört dediğimizde B pillerinin olduğu kutu sayısını ve C pilleri, C pilleri on ikişerli olduğuna göre bölü on iki dediğimizde arkadaşlar kaç kutu olduğunu buluruz. Buna göre toplam kaç paket vardır diyor. O halde bunların toplamı bize soruluyor arkadaşlar. yüz yirmi bin parantezini aldığımızda bir bölü iki artı bir bölü dört artı bir bölü on iki payda eşitleyeceğiz altı ve üç ile. Arkadaşlar yüz yirmi bin sayısını şöyle yazabiliriz. on iki çarpı dört tane sıfır olduğuna göre on üzeri dört çarpı payda eşitlediğimizde altı artı üç artı bir bölü on iki. Yani arkadaşlar on iki çarpı on üzeri dört çarpı topladığımızda on bölü on iki geldi. on ikileri sadeleştiriyorum. Tabanlar eşit olduğuna göre çarpma işleminde üstleri toplayıp on üzeri beş sayısını elde edeceğiz. Cevabımız B seçeneğidir. Başarılar.